Oyuncakların hikayesi. Gaziantep'te açılan 1700 ile 1970'li yıllara ait 591 oyuncağın sergilendiği oyun ve oyuncak müzesindeki oyuncaklar ilginç hikayeleriyle dikkat çekiyor. Oyuncaklar arasında Adolf Hitler'in savaş öncesinde çocuklara dağıttığı oyuncak askerler de var. Oyuncak askerler, tank ve harabe binalarla bir savaş alanı canlandırılıyor. Lumière kardeşlerin 1895'te sinema makinesini yapmasına ilham veren 1880 Alman yapımı Laterna Magica adı verilen teneke kutunun içinde yanan ateş ve objektifin önündeki renkli figürlerden oluşan cam plakalar da sergileniyor. Oyuncaklardan 1900 yapımı Alman bebeğin saçları ise o dönemlerde ihtiyaç sahibi kadınların kestirip satmak zorunda kaldığı gerçek saçlardan oluşuyor.